Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İnci Tanelerinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten İnci Taneleri dizisini sizler beğenerek takip ediyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi dizimizin hakkında yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Gerçekten Yılmaz Erdoğan'ın kaleminden muhteşem bir iş çıktı diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Dilber elini kanaya bulayacak mı? Gerçekten biliyorsunuz yeni haftaki bölümde Dilber silahla gezdiğini gördük. Tabii ki de burada bir gönderme oldu. Ülkemizde de binlerce kadın bu şekilde katledildi arkadaşlar ve buna bir gönderme yaşandı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Dilber elini kana bulacak mı yoksa arkadaşlar Azem ona engel olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Ben açıkçası Dilber'in böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum ama dediğim gibi arkadaşlar öte yandan da eski kocası tarafından da büyük baskı altında olduğunu görüyoruz. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dilber ve Azem aşkı başlayacak mı soruları tabii ki de sizlerden de çokça geliyor. Açıkçası arkadaşlar şu an Azem'in aşkla uğraşacak bir vakti yok. Şu an kızına odaklanmış durumda. Detaylar geldikçe dizimizin hakkında buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.